Hepinize merhaba arkadaşlar. Part dokuzu çekecektim. Oyunu açtım, böyle bir ekran karşıladı beni. Oyunu durdurmadan galiba şey yaptığım için yeniden doğ. Evet, fark ettim. Durun bir dakika. Oyun. Oyun dondu. Oyun dondu. Şöyle. Oyuna bildirim geliyor. Geri dön falan diyor ama ben Minecraft dokuzu çekmeden başka bir oyun oynamayacağım. Çünkü ben video yaptım mı harbi video yaparım. Oyna. Bu. Of, of. Bu dünyada inanılmaz ilerledim. İlerledim ve sonra durdum ve yine ilerledim. <laughs> Ve onuncu part gelince yaklaşık bir iki günlük, üç günlük bir mola gelecek. Kaçırmayın o moladaki videoların arasında da belki Roblox açılırsa, eğer ki açılırsa, Roblox açılmazsa Melon Sandbox, ona da zaman bulamazsam Brawl Stars oynayacağım. Da akşam olmuş değil mi? Diğer köye sonra tekrar bir gideceğim. Bu gece boyunca uyanıyor, uyan, uyanılıyor ve yüzüme tekrar açıyorum. <laughs> Nasıl şu an? Orada tablo. Şurada tablo. Şurada işte. Neyse. Şurada ayı. Orada bir hayatta kalma mücadelesi veriyor. Şurada sandalye. Şurada pencere ve kapı. Bir de komik diğer, diğer şeyler işte. O baş bacağımda garip bir şey var böyle. Sanki içine bir şey girmiş gibi bir şey var. Neyse. O Creeper. Creeper, bu sefer seni öldüreceğim. Ve o barutunu alacağım. Sen patladın ama. Creeper'ı öldürmek için şu domuzu öldürmek gibi bir şey işte lazım. Kaçma gel domuz. Böyle bir şey yapmak lazım. Onun için çalışacağım. Ve boyum uzadı galiba.
Hong Kong domuz. Hong Kong. Dur, bende havuç var mıydı? Havuç galiba vardı bende. Dur, havuç. Havuç. Bir tane domuzu eve getirmek istiyorum. Domuzlara karşı zaafım var. Domuzları çok seviyorum. <laughs> Domuz için burada. Aman ya, nasıl? Onlar elma da sever herhalde. Bir ihtimal. Şöyle ortaya alayım. Kendime bakarken size bakar gibi olayım. Böyle çok korkunç oluyor. Aa, Ebo'nun yavrusu. Sen değil. Çok savunmasız. Neyse, o domuz, domuz. Gel kardeşim buraya. Kuyruğum var zaten. Gelecek mi? Gelmiyor. Gelmiyor. Sen öl. Bunu çok korkunç oldu. Neyse, deprem olmuyor. Diğer sallandı gibi oldu. X P X P X P. Sonra lapis aramaya çıkacağız. Şurada bir tane taşlık vardı. O köyün orada. Bu video yayınlanır çekilirken o videoda oldu. Ben oraya doğru uçayım. Sonra videoyu açayım. Evet arkadaşlar, köyü bulamadım. Elytra kırıldı. Elytra'yı nasıl tamir edeceğim onu bilmiyorum. Elytra'yı tamir etmek istiyorum. Ve iki tane Elytra kaldı. Ve ben şimdi ne yapacağım? Nasıl oraya geri döneceğim? Çok ilerideydi çünkü. Çok fazla gittim. Evet, gördüğünüz üzere uçmuyorum artık. Dur, şurada boğulayım ben. En dibe doğru çık çökeyim ben.
Işığa bakarak. Neyse. Öldünüz. Dark Marker bin yedi yüz yetmiş boğuldu. Neyse. Bu videoda da ekstrem bir şey yapmam gerek, yoksa yayınlayamayacağım. Dur köyüme gideyim. Evet, uçamadığımı unutmuşum. Ama siz unutmadınız. Şu kırılmış elektramı çıkarayım ben. Heh, şu elektrayla değiştir. Sıfır elektra. Ahink. Uçamıyorum. Ho man. Oh yeah. Oh yeah. Yes be. Ben şimdi ne yaparsam yapayım. Ben buraya ne için geldim? Maden için geldim. Evet, maden yapacağım. iki saat aralıksız. Şaka. Bu video iki saat olursa YouTube'a yayınlayamayacağım. Şimdi şöyle. Aa, dur, kömür. Kömüre çok ihtiyaç var. Çünkü yeni maden kazacağım burada. Ve evet, madenimiz hayırlı olamıyor. Dur. Biraz daha kömür kazayım. Da bu videoda maden yapamayacak kadar uzun oldu. Bu videoda da köyü aradım ama bulamadım, yaparım başlığı. Evet, şu kömür madenini yine yiyeyim, bitireyim, sömüreyim. Alamıyorum, dur. Envanter. Evet. Bu gülüşte, bu mistik gülüşte bu video biter.